Herkese merhaba. Harbi Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir ve öyle olmasını da ümit ediyorum. Evet sevgili dostlar, bugünkü konumuz internetsiz olarak WhatsApp kullanma hakkında olacak. İnternetsiz olarak diyoruz ama mobil verimiz tabii ki açık olmak kaydıyla tek bir ince ayrıntı. Mobil verimiz açık olacak. Göstereceğim ayarları yaptıktan sonra, ki bu sadece WhatsApp'a özgü bir olay. Diğer internet uygulamalarını ve sayfalarını kullanamıyoruz. WhatsApp için geçerlidir bu ayar. Mobil verimiz açık olacak. Bu ayarı yaptıktan sonra WhatsApp'ı kullanacağız. Fakat bağlı olduğumuz GSM operatörü bizi hiçbir şekilde ücretlendirmeye tabi tutmayacaktır.
Ana sayfa düğme.
Peki ne artısı var diye soracak olursanız bize bunun, örneklendirmek gerekirse diyelim faturalı yahut faturasız hat kullanıyorsunuz. Faturalı da internet paketinizin, kullanmış olduğunuz paketin günü sona erdi ya da kullanabileceğiniz az miktarda internet hakkınız var. Kontörlü hat kullanıyorsanız paketiniz bitti, internet hakkınız yok. Ama WhatsApp'a da ihtiyacınız var. Halletmeniz gereken bir işlem var. İnternete ihtiyacınız var. İşte bu durumda bu yapacağımız ayar imdadımıza yetişiyor. Lafı daha fazla uzatmadan hemen ayarımıza geçelim.
Ayarlar.
Cihazımızdan ayarlara giriş yapıyoruz.
Yukarı git. Ayarlar.
Ben daha kestirme yoldan gideceğim.
Yukarı git. Ayar ara. Metin alanı.
Arama bölümüne mobil ağ yazıyorum.
Türkiye. M. M. O. M. M. N. B. M. I. U. I. Mobil. L. Mobil. Mobil ağ.
Mobil ağa tıkladım.
Yukarı kablosuz bağlantı ve ağlar. Mobil ağ.
Bir kez daha tıkladım çıkan sonuçlardan mobil ağ seçeneğini.
Mobil ağ.
Burada erişim noktası adı seçeneğine geliyoruz.
Erişim noktası adı.
Tıklıyoruz.
Yük APN'ler.
Burada sağ üst köşede diğer seçenekler 3 nokta.
Yukarı diğer seçenekler düğme.
Buraya tıklıyorum.
Yeni APN.
Yeni APN ekle diyorum.
Yukarı git. Erişim noktasını düzenle. At ayarlanmadı.
Ad bölümüne WhatsApp yazıyorum.
At. E. W. W.
Tabii siz buraya istediğiniz bir şeyi yazabilirsiniz.
H. W. S. A. W. S. Bat. S. Bat. WhatsApp. WhatsApp. WhatsApp.
Kendi isminizi de yazabilirsiniz. Önemli değil.
İptal düğme. Tamam düğme.
WhatsApp dedim.
Erişim noktasını düzenle. Türkçe. At. APN ayarlanmadı. At WhatsApp. APN ayarlanmadı.
APN bölümüne tamam dedikten sonra WhatsApp yazdım. Tamam dedim. APN bölümüne geliyorum.
APN.
Buraya da internet yazıyorum.
I.
I, N, I, T, I, E, I, R, Inter, Inter, İnternet, Inter. Tamam düğme.
Buraya da tamam diyorum.
Erişim noktasını düzenle. Türk, atma, APN, proxy ayarlanmadı.
Proxy bölümüne geliyorum. Proxy bölümüne tıklayıp buraya 0 nokta 0 nokta 01
Proxy. 0, nokta, nokta, 0, nokta, nokta, 0, 2, 1, 1.
yazdıktan sonra buraya da tamam diyorum.
Tamam düğme. Erişim noktasını düzenle. Türkçe, atma, A, bağlantı noktası ayarlanmadı.
Bağlantı noktasına geliyorum. Bağlantı noktasını tıklıyorum.
Bağlantı noktası.
Buraya da 80 80
8, 8, 0, 0, 8, 8, 0, 0.
8 0 8 0 yazıyorum.
Tamam düğme.
Tamam diyorum ve sağ üst köşede bitti seçeneğini tıklayıp buradaki
Erişim noktasını düzenle. Türkçe, Türkiye, bitti düğme. APN'ler. Turkcell İnternet İnternet. Radyo düğmesi seçili.
seçeneklerden Turkcell İnternet var
Ayrıntılar. Turkcell İnternet İnternet.
ve bir altta WhatsApp İnternet.
WhatsApp Inter. Radyo düğmesi seçili değil.
Bunu işaretliyorum.
Seçili. WhatsApp Inter.
WhatsApp İnternet'i seçtikten sonra tabi burada Inter yazdığına bakmayın. Buradan çıkış yapıyorum.
Son uygulamalar. Son. Ana sayfa düğme. Drawer Home çekmece ana sayfa.
Bir testimizi gerçekleştirelim. Normalde mobil verimiz
Bildirim gölgesi. Mobil veri açık.
açık. Ama şu anda internete bağlı değiliz.
Home çekmece ana sayfa.
Çünkü bu ayarı WhatsApp'a göre yaptığımız için sadece WhatsApp'ta kullanacağız bu ayarı. Mesela YouTube'a giriyorum.
YouTube Vanced. YouTube Vanced.
Bakın şu anda
Konum 0.
YouTube Vanced'a bağlanamıyorum.
Ana sayfa düğme.
YouTube'a bağlanamıyorum.
Drawer Home çekmece ana sayfa.
İnternetimiz yok.
WhatsApp.
WhatsApp'a giriyorum.
WhatsApp.
Burada herhangi bir arkadaşımıza bir mesaj atalım.
Bir mesaj yazın metin alanı. Türkçe, Türkiye, QWERTY klavyesi gösteriliyor.
Mesela
M, M, E, M, R, Mer, H, Mer, A, Merha, B, Merhab, Merhaba, merhabalar, Lar.
merhabalar,
Boşluk, Mer, N, N, A, N, S, Nas, U, I, Nasi, L, Nasi, S, Nas, nasılsın?
nasılsın dedim.
Gönder düğme.
Gönder dedim ve iletimiz karşı tarafa gitmiş oldu.
Türkçe, Türkiye, QWERTY klavyesi gösteriliyor.
Evet, yapacağımız işlem bu kadar arkadaşlar. Şu an arkadaşımıza mesajımızı gönderdik ve iletimiz karşıya ulaştı.
Ömer Göktaş yazıyor.
Ve Ömer Göktaş arkadaşımızdan da mesajımız geldi.
İyi sen 1806.
Bakın şu an sağlıklı bir şekilde WhatsApp'tan
S, S, E, S, O, S, L, Sagol, sağ ol, sağ ol. Boş, boşluk, sağ ol.
Sağ ol. Yazışabiliyoruz.
B, B, E, N, ben, D, ben, E, ben de, boşluk, I, I, Y, I, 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 Y, I, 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 M, İ. Sağ ol, ben de iyiyim. Metin alanı düzen, gönder düğme.
Evet.
Türkçe, Türkiye, Q, W, E, R, T, Y, klavyesi gösterildi.
Bu arkadaşımız da bu arada bunu da hatırlatmadan geçmek istemiyorum. Engelsiz android.com adına YouTube videoları çekmekte. Bu arkadaşımızın da kanalına abone olmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle görme engelliler adına güzel içerikler yayınlamakta. YouTube'a girip arama bölümüne Engelsiz Android diye arattığınızda bu kanala ulaşıp abone olmanızı, paylaşmış olduğu videoları beğenmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Allah iyilik versin 18.07. Ana sayfa düğme.
Evet sevgili dostlar, internetsiz WhatsApp ile alakalı anlatacaklarım bu kadar.
Drawer Home, Medya ana sayfa, Türkçe, Türkiye, Q, W, E, R, T, Y klavyesi gizli.
WhatsApp'ı dediğim gibi tarif ettiğimiz ayar vasıtasıyla internetsiz olarak kullanabiliyoruz acil durumlarda. Ama tabi normal internetimizi kullanamıyoruz. Normal internetimizden faydalanamıyoruz. Bu ayarı aktif ettiğimiz zaman sadece WhatsApp'ta kullanabileceğimiz bir ayardır bu. Tabi bunu yaparken az önce de dediğim gibi mobil verimiz açık oluyor ama GSM operatörümüz bizi hiçbir ücretlendirmeye tabi tutmuyor sevgili dostlar.
Bildirim gölgesi. Mobil veri açık.
Arkadaşlar özür dileyerekten araya girmek durumundayım. Zira videoda bahsetmeyi es geçtiğim noktalar var. Bunlardan birincisi, yapmış olduğumuz bu ayarı eski haline çevirebilmek için öncelikle yine aynı bulunduğumuz yere geliyoruz. Mobil ağlardan erişim noktası bölümüne giriş yapıp eski APN'mize geri dönmek için, eğer bunu uzun vadede kullanacaksanız, ileride ihtiyacım olur, tekrar kullanmak isterim derseniz, birinci yöntem, kullanmış olduğunuz GSM operatörü hangisi ise onu seçili konuma getirdiğinizde
Turkcell internet internet. Radyo düğmesi seçili değil. Seçili.
mevcut standart APN'nize geri dönüş yapmış oluyorsunuz. Ama en garanti yöntem sağ üst köşede,
Diğer seçenekler düğme.
yani ileride ihtiyacım yok kullanmam diyorsanız, bir kereye mahsus kullanacaksanız ve en garantili eski haline çevirme yöntemi sağ üst köşedeki
Genel. Yukarı git. 18.45. Yukarı git. Diğer yukarı git.
seçenekler
Diğer seçenekler düğme.
bölümüne, seçenekler butonuna tıklayıp
Yeni APN. Varsayılana sıfırla.
varsayılanı sıfırla dediğinizde
Varsayılan APN ayarları geri yükleniyor.
Varsayılan APN ayarları geri yükleniyor.
APN'ler.
Uyarısı aldıktan sonra birkaç saniye içerisinde ayarlarımız eski haline geri dönmüş oluyor. İkinci bahsetmem gereken olay şudur. Ben bu ayarı size gösterirken ilk başta ayarlara giriş yapıp kestirme yoldan mobil ağ yazarak arama bölümüne, oradan mobil ağlar içerisinde erişim noktası seçeneğinin içerisinden işte gerekli ad, APN, proxy ve bağlantı noktası ayarlarını gerçekleştirdim. Bu ayarlar bazı cihazlara göre farklılık gösterebilir ki ben bunu Android cihazlara göre anlattım. Bazı Android marka cihazlarda, özellikle Xiaomi cihazlarda bu ayar kısmi olarak yeri ve ismi farklılık gösterebilir.
Son uygulamalar düğme.
Şu anda hani standart olarak bilinen ayar yöntemi böyledir. Evet arkadaşlar, videomuz kaldığı yerden devam. Evet sevgili dostlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, paylaşmış olduğumuz videoları beğenip paylaşmayı, paylaşmış olduğumuz videolardan anında haberdar olmak için abone ol kısmının yanındaki bildirim zilini açıp tüm olarak ayarlamayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.